Ceren'cim al güzelim sütün.
Çok merak ettim. Ne olmuş ki anneanneme?
Babamı aradım ama söylemedi. Üzülmeyin dedi ama onun sesi üzgündü.
Nesi var acaba? Ceren, ya ona bir şey olursa?
Huysuz muysuz ama ben onu çok seviyorum.
Ben de. Okuldan çıkışta onu ziyarete gidelim mi?
İyi olur. Hem Çilek de misafir olarak dersimize gelecek. O da bizimle gelir.
Çilek, sen anneanneme üzülmüyor musun?
Üzülüyorum, üzülüyorum ama korkmuyorum. Çünkü annem ölmez, ölemez.
Nereden biliyorsun?
O çok yaşlı. İnsanlar yaşlanınca... Bana ne, anneannemiz ölmeyecek.
Amca, herkes oradayken sen niye buradasın? Yani en azından Eda teyzemizin yanında olman gerekmez miydi?
Bence de.
Gidemem çocuklar. Dudu Hanım'ın beni bu halde görmek isteyeceğini zannetmiyorum.
Ha, şu mesele.
He, şu mesele.
Ya o mesele.
Biz çıkıyoruz, babamlara söylersiniz. Okuldan çıkışta anneanneme uğrayacağız. Yani Ceren'le Çilek'i ben götürürüm. Sonra oradan bizi alırlar.
Tamam.
Hadi bay bay. Ay gitmiş zaten. Ee, çay. Hey Allah'ım ya.
Puh!
Ne oluyor?
Gözün kör olmasın Avni. Bütün gece gözünü kırpmadan perileri mi arandı gene?
Bir saniye hayatım bak.
Belli zaten belli. Sabah kalktım baktım yastığına foşur foşur salyaların akmamış. Kendi kendime dedim ki kocam olacak adam bu sen oluyorsun. Bütün gece yatıp uyumamış dedim.
Ama, ama beni dinler misin? Neden yatıp uyumadığımı anlatabilir miyim?
Buyurun.
Bak Betüş Hanım'ların evinde çok garip şeyler oldu biliyor musun? Önce Betüş Hanım'ın annesi böyle ışınlanarak eve geldi.
Ya ee?
Ya aradan on beş dakika geçti. Kapıdan bir çıktı böyle uçarak gitti. Nasıl sinirliydi sana anlatamam. Sonra sabaha karşı da Betüş Hanım'ın kız kardeşi çıktı kapıdan. O da uçarak gitti. İyi mi?
Hadi canım.
Vallahi.
Vallahi inanmam.
İnan öyle uçarak gitti diyorum sana.
E peki onlar uçarken Sadık Bey'le çocukları armut mu topladı Avni?
Hayır onlar evde. Bak şimdi bana da laf söyletiyorsun. Onlar peri değil ki uçmaz akıllım. Ha.
Ha doğru, affedersin. Nasıl unutmuşum cahilliğime ver.
Bir daha almasın.
Bana bak, sen benimle dalga mı geçiyorsun Avni Bey ya? Dalga mı geçiyorsun? Yeter artık yeter. Canıma tak etti Avni, canıma tak etti. Bıktım artık peri lafları duymaktan ya.
Tamam hayatım yani sinirlenme ama gerçekten çok garip şeyler oldu o evde. İstersen git bak.
Bakacağım Avni Bey, bakacağım ama senin halüsinasyonların yüzünden değil, komşuluk namına bakacağım. İnsanların bir şeye ihtiyacı var mı, bir şey olmuş mu diye bakacağım. Hemen giyinip çıkıyorum.
Tamam tamam gittiğinde uçmuşlar mı diye sor. O zaman bana inanacaksın ya.
Kapa çeneni salak. Deli miyim ben öyle bir şey sorayım? Hmm, bu arada sen gözünü dürbünden ayırma Avni Bey. İyice böyle Betüş Hanımların salonuna salonuna bak. Zira oraya vardığımda ta oradan buraya senin şu güzel suratına doğru okkalısından bir tükürük fırlatacağım. Aa bak böyle. Puh!
Merhaba komşum.
Hoş geldiniz Suzan Hanım, siz miydiniz?
<laughs> Bendim canım. Nasılsın?
Sağ olun.
E, Betüş Hanım yok mu?
Yok, annesi hastalanmış, ona gitti.
Aa, hayırdır?
Geçin, geçin de içeride anlatayım.
Ee, bizi beyefendiyle tanıştırmayacak mısın Firuze?
Çok lazım değil ama Tarık Bey, Sadık Bey'in kardeşi. Hmm. Suzan Hanım komşumuz.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Ee, oturmaz mısınız?
Hmm. Gerçekten de lazım değilmiş şekerim. Vah vah vah. Demek Dudu Hanım kızını Sadık Bey'in kardeşine vermek istemiyor ha. Ondan öyle bir garipti o çocuk.
Aklı olan kim kızını o adama verir? İyi yapıyor.
Aa, hadi Dudu Hanım'ı anladım. Adam işsiz güçsüz kaba saba biri belli. Sana ne oluyor Firuze? Sen niye sevmiyorsun adamı? Hı?
Hiç. Bizimki eski bir mesele.
Sen bak bakayım benim gözlerime. Bak bak. Anladım ben.
Ayrıca Suzan Hanım, Allah'a çok şükür kocam bana bugünlerde çok iyi davranıyor. Bir dediğimi iki etmiyor.
Ay iyi iyi maşallah tahtalara vur. Darısı benim başıma. Puh! Firuze, çok saçma olacak ama sana bir şey sormam lazım, gel.
Asıl benim size bir şey sormam lazım ama <laughs> neyse buyurun siz sorun.
Avni öyle tutturdu da ondan soruyorum. Dün akşam Dudu Hanım bu evden uçar gibi mi gitti? Daha doğrusu uçarak mı gitti diyeceğim ama dilim varmıyor.
Hışımla gitti demek daha doğru olur.
Hmm.
Anladım. Sizin şu kocanızın peri meselesi değil mi? <laughs>
Hmm, o.
Zavallı adam.
Ne zavallısı ayol, gülme. Asıl zavallı benim. Gençliğimi çürüttü benim. Puh!
Haddim olmayarak bir şey sormak istiyorum Suzan Hanım.
Sor.
Nereye tükürüyorsunuz siz böyle?
Nereye olacak ayol kocama? Şu an kendisi camda görüyor beni. Bak bak. Geliyorum Avni, geliyorum, bekle. Puh! Hadi şekerim ben gidiyorum. Bir şey olursa ara, tamam, evdeyim. Hadi.
Tamam.
Ay.
Dön babam dön, uyuyamadım. Bir haber yok mu hala?
Yok.
Ay Suzan yapma, dayanamayacağım artık. Kapıdan girdiğinden beri böyle kanat çırpıp yüzüme tükürüyorsun. Kendimi çok aşağılanmış hissediyorum.
Öyle mi? Yapacağım Avni, yapacağım. Bak bakayım, bak bakayım karın da uçabiliyor mu ha? Karın uçarsa dikkatini çeker mi acaba? Bak bakayım, becerebiliyor muyum? Periler gibi oluyor mu Avni? Ha?
Suzan, ne olur dayanamayacağım, yapma ne olur Suzan.
Yat kalk da ben sana bugüne kadar nasıl dayandım onu bir düşün Avni. Gözün sürekli dışarıda. Yok o uçuyormuş da, bu ışınlanıyormuş da. Ha, bari dedim ben de uçayım. Ben de uçarsam belki gözlerin gözlerime değer Avni. Ha!
Suzan bana öyle bakma, çok böyle delice bakıyorsun, beni korkutuyorsun.
Tırlattın beni anne. Tırlattın. Farkında mısın? Senin gibi bir adamın karısı olmak gücüme gidiyor. Ya ben de uçuracağım ya da...
Aa, sana kıyamam karıcığım, kıyamam sana, kıyamam.
Çekil. Çekil, şefkat gösterme bana. Gider içeride tek başıma ağlarım da gene de sana tamah etmem.
Aa, ay, ay, biraz yavaş kullanır mısın Betül? Uçar gibi gidiyoruz.
Gözlerini sakın açma. Arkana iyice yaslan. Çocukları hemen bulmamız için mecburuz.
Allah Allah, neler görüyorum. Aman Allah'ım, Suzan koş, bu sefer gördüklerine sen de inanamayacaksın. Suzan koş. Suzan koş. Koş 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 Suzan koş.
Gene mi peri Avni ha? Gene mi peri? Saatlerdir zırlıyorum, hala mı gözün dışarıda Avni?
Bu, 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 bu sefer periler değil Suzan. Betüş Hanım'ın Volvo'su uçuyor.
Ne?
Ya bu sefer o uçuyor.
Ana! O da mı periymiş? <laughs>
Bak, bak, bak. Suzan orada baksana bir kere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.